Merhaba, ben Victor Thane. Yakında Camarilla'nın himayesine girecek güzeller güzeli Perth şehrinin primojeniyim.
Merhaba, ben Victor Thane. Perth'ü ele geçirecek kişiyim.
Bugün size klanımdan bahsedeceğim. Kahinler, deliler, Malkav'ın çocukları ya da soytarılar olarak biliniriz. Bilmecelerle, gizemlerle dolu bir klanız. Karanlık çağlarda kahinler olarak da bilinirdik. Bunun sebebi başkalarının göremediklerini görebilmemiz. Efsanelerden biri bizim görelerimizin Malkav'ın kendisinden geldiğini söyler. Peki nasıl? Kabil'in çocukları ve torunlarının kurallara göre oynamadığı söylenir. Yani demem o ki Malkav hepimizin içinde olabilir. Başkalarının delilik dediği o his, Malkav sayesinde hissettiklerimiz olabilir. Malkav bizimle, hissettiklerimiz, yaşadıklarımız ile beraber. Aklımızın içinde bize kriptik mesajlar veriyor bile olabilir. Hatta biz Malkav'ız, Malkav da Klan Malkavian.
Kim kafasının içinde bir başkasını ister ki? Malkav'ın beni umursayıp benim kafamın içinde olacağını düşünmek, C I A'in sosyal medya hesabımı incelediğini düşünmemden farksız. Gerçek hiçbir zaman bu kadar karmaşık olmamıştır. Gelin size anlatayım. Kabil'in üçüncü jenerasyon torunları arasında Malkav en çok sevilendi. Kabil'in evladı Enok ile saatlerce konuştuğu ve Enok'un onun sesine değer verdiği söylenir. Rivayetlere göre Kabil bütün torunlarına bir hediye sunmuştur. Kimileri bunu lanet olarak adlandırmaktadır. Bu hediyelerin ya da lanetlerin hepsinin farklı bir yönü vardı. Malkav'a verilen hediyenin neye yol açacağını ise ne Malkav ne de Kabil biliyordu. Bu hediye kutsallığa açılan bir kapıydı. Ve kutsallığa açılan kapının ne demek olduğunu tahmin etmesi kolay değildi. Evet, doğru duydunuz. Kabil, Malkav'a ve bu sayede bize kutsallıkla arasındaki bağı bahşetmiştir. Ama Malkav'ın zihni bu hediyeyi kaldıramamıştır. Kutsallıkla kurulan bağ ona ağır gelmiştir. Bu bağ sayesinde
İstemediğimiz doğrulara ulaşabildiğimiz söylenir. Rastgele beş Malkavian'a tarihimizi sorsanız otuz farklı cevap alabilirsiniz. Tarih zaten öznel bir kavramdır. Kazananlar tarafından yazılmıştır. Tarihe diğer klanların verdiği önemi vermiyoruz. Hatta diğer klanların tarihten gelen düşmanlıklarına da sahip değiliz. Bizimle düşman olmak istemiyorlar çünkü ya bizi o kadar umursamıyorlar ya da bizden korkuyorlar. Evrenin doğrularını görmek bizim kanımızı içmekten geçiyor. Tarih bu kanı içmek istemiş kişilerle doludur. Geçmişe baktığınızda klanların izlerini yer yer görmek mümkündür. Bakmasını bilen biri bizim izimizi her yerde görecektir. Her tabloda ufak da olsa bir imzamız var. Ventrue klanı Roma'yı kurduk diye etrafta geziyor.
oysaki meşhur ikizlerin kurtlar tarafından yetiştirilme hikayesi bizim kahinlerimizin dudaklarından döküldü. Tarihi çok sallamadığımızı söylemiştim. Bu yüzden önemli yerlere gelene kadar özet geçeceğim.
Roma'ya kadar kutsallık ile olan bağımızı kullanarak bazı şehirlerde tanrıcılık oynadık. Evet, Kartaca Savaşı'nda Venturuları destekledik. Hatta Bruhat Royal'ın savaştan kaçmasını sağlayan çok güçlü bir Malkavian'dı. İsmini hatırlamıyorum. Savaşın Ventura için kazanılmasına büyük katkımız olmasına rağmen nedense Roma'nın çökmesi hep bizim suçumuz oldu. Sanırım bunu üzerimize yıkanlar Toreadorlardı. Asıl problemli zamanlar ise karanlık çağlarla başladı. Orta Çağ Engizisyonunun ortaya çıkışı bizi elbette etkiledi.
Tarihte vampirlerin izleri görülebilir demiştim. Orta Çağ ya da Karanlık Çağ Engizisyonu, vampir tarihini ve klanların tarihlerini değiştiren bir olaydır. Engizisyon, cadı avları, acımasız sorgular. Sizce kim koyunları bu kadar organize edecek kadar kızdırdı ya da korkuttu? Engizisyonun sahneye girişiyle yüce, güçlü ve yaşlı vampirler genç vampirleri birer piyon gibi kullandılar. Buna dur demek isteyen vampirler ise buna isyan ettiler. Bu olaya ilk anark isyanı denir. Vampir tarihinde ilk defa efendilerine topluca isyan eden vampirler ebeveynlerinden serbest kalmak ve birer maşa gibi kullanılmamak için yaptılar bunu.
Öncelikle bu sana verdiğim ufak tarih dersi için bana borcun olduğunu bil. Şimdi ise sana kimsenin anlatmayacağı bir gerçeği anlatacağım. Anark denildiğinde akla hep genç vampirler, neonate'ler gelir. Fakat birinci anark isyanını başlatan vampirler genç değillerdi. Onlar en az, en az yüz yıldır atalarına hizmet eden vampirlerdi. Bu hizmet elbette rıza ile olmadı. Zorla oluşturulan kan bağı ile yapılmaktaydı. Kesin bir sondan farksız olan bu emirlere uymak istemeyen Malkavianlar ve Engizisyon belasını çözmek isteyenler olarak bizim klanımız bile ikiye ayrıldı.
Yarımız isyan etti, yarımız isyana karşı savaştı. Bunu Engizisyon'un alevleri etrafımızdayken yapmak gibi bir hata yapmış olabiliriz. Bu yüzden Ventrue, Camarilla'nın kurulması fikri ve barış çağrısıyla bize geldiğinde o zamanki anarkların liderlerinden Malkavian Vasantasena, Camarilla oluşumunun liderlerini dinlemeye gitti. Amacı kan bağının kullanımını azaltmak ve isyan eden vampirlerin sesini duyurmaktı.
Ne var ki kazananların şartları beklenildiği kadar yumuşak değildi. Anark liderimiz Camarilla liderlerine karşı bir konuda duruşunu hiç bozmadı. İsyan eden Malkavianlar cezalandırılacaksa bile Malkavianlar onları kan ile bağlayan eli koparıp atacaktı. Vasantasena'yı dinlemediler. Onu kendi şartları karşısında çaresiz gördüler. O ise beklenmeyeni yaptı. Kalabalık bir grup klandaş ile La Sombra'ların yanında Sabbat'a katıldı. Diğer klanlar bizi hep garip ve tutarsız görmüşlerdir. Vasantasena'nın kararını buna bağladılar. Aslında o gün hiç unutmamaları gereken bir dersi unutmuşlardı. Eğer bir Malkavian gözlerinin içine bakarak seni bir konuda ciddiyet ile uyarıyorsa onu dinle. Açıkçası böyle zamanlarda bizi dinlememeniz
Sizi bizden daha deli yapabilir.
Camarilla'ya katılan Malkavianlar, yeni sistemin eski sistemden çok da farklı olmadığının farkındaydı. Klanımızın kahinlik geleneği, Camarilla içinde yükselmemize olanak sağladı. Çok fazla prensliğimiz olmasa da Malkavianlar kendilerini nasıl yararlı kılacaklarını bildiler. Bizim gibi fiziksel güçleriyle ön plana çıkmayan bir klana bu yeni düzen rahat geldi diyebiliriz. Sabbat içinde ise hem deliliğin hem de mantığın sesi olduk. Kan bağına karşı olduğumuz için sabat ritüellerine ve sabatı bir arada tutan inanca katkımız azımsanamaz. Sabat'ın ruhunun Tzimisce klanı olduğu söylenir. Onların Malkavian bir sabat rahibi görmediklerini rahatlıkla söyleyebilirim. Peki, büyük şakayı duydunuz mu?
Malkavianların içlerindeki kutsallığı kullanabildiği bir disiplin vardır. Bu disiplinin adı Dementation'dır. Ama disiplinin çok kaotik olduğunu düşünen altı Camarilla Elder'ı bizi bir gün bir toplantıya davet etti. Klanın büyük bir bölümü bu toplantıya katıldı. Sonuçta Elder'lar seni bir yere çağırırsa oraya gidersin ya da sonuçlarına katlanırsın. Ama bu sefer sonuçlarına katlanan kandaşlar toplantıya giden kandaşlar oldu. Altı güçlü Elder, bütün Malkavianların birbirine olan bağını kullanarak onların zihinlerine etki etti. Ya da bir ritüel yaptılar. Bu konuda kayıtlar kesin değil. O günden sonra iki farklı Malkavian vardı. Dominate Malkavianları ve Dementation Malkavianları.
Neredeyse bütün klanlar en az bir fiziksel disipline sahiptir. Biz hariç. Bizim disiplinlerimizin hepsi ruhsal ya da sosyaldir. Auspex disiplini ile gözlerimiz hiç görülmeyecek detayları, hatta duyguları ve düşünceleri görebilir. Astral seyahat bile yapabiliriz. Obfuscate disiplini ile akılları karıştırıp, varlıkların akıllarında görünmez olabilir. Nasıl göründüğümüzü değiştirebilir, bir anda ortadan kaybolabiliriz. Bu gücü çok geliştiren vampirlerin bahsettiğim özellikleri başkaları üzerinde kullanabildiği söylenir. Dominate disiplini ile varlıklara emirler verebilir, hafızalarını karıştırabilir, hatta onların bedenlerini zihnimiz ile işgal edebiliriz. Peki ya Dementation? Kutsallıkla aramızdaki bağdan gelen bu yetenek fazla abartılır. Ne var yani? Duyguları azaltıp arttırabiliyor, size bir şey musallat olmuş gibi hissettirebiliyor, kahinlik yapabiliyor, çığlığımız ile sizi korkutabiliyor ya da zihninize atom bombası atabiliyorsak.
Sanki beş adet akıl hastalığını aynı anda hiç yaşamadınız. Biz Malkavianlar sosyal olarak çok birbirine bağlı bir klan değiliz. Klan yapımız Ventrue, Tremere ya da Nosferatu gibi ağır sosyal geleneklere sahip değil. Ama biz tam manasıyla birbirimize bağlıyız. Bağlıyız derken hani hepimizin zihni birbirine bağlı. Tüm Malkavianların bilinçaltını birbirine bağlayan görünmez bir zihin ağı olduğu söylenir. Bu ağ, Divanelik Divanı ya da Malkavian Delilik Ağı denir. Bütün Malkavianları internete bağlı bir bilgisayar, İnterneti de Malkav'ın kendisi olarak düşünün. Bilgisayarlar arası iletişim internet sayesinde mümkün ve aramızda birbirimize e-mail gönderebiliyoruz.
Herkesin gönderim kapasitesi kesinlikle aynı değildir. Ben mesaj gönderebilme özelliğine sahibim. Kimileri sadece mesaj alabilme özelliğine sahip. Ve bazen zihnimizden internete ne gideceğini bilemiyoruz. Uçup gidiyor. Yanlış gönderilmiş bir mesaj, bir spam gibi. Birimiz uykuda titrediğinde bir diğerimiz rüyasında ağlar. Divanelik ağı sadece bir bağ değil, bir yankıdır. Ve bazen o yankı hiç susmaz.
Tıpkı internet gibi bu delilik ağı da gerekli gereksiz birçok bilgiyle dolu. Fakat ne zaman gereksiz gördüğünüz bir bilginin hayatınızı değiştireceğini bilemezsiniz. Hatta şu anda görüyorum, hissediyorum. İnternette güzel bir proje olacak. Yakında, çok yakında. Işıkların içinde bir şehri anlatacak. Bu projeyi takip etmenizi öneririm. Yoksa başınıza gelenlerden hiç hoşlanmayabilirsiniz.
Kendime deli demeyi sevmediğimi fark etmişsindir.
Çünkü ben deli değilim.
Evet, akıl sağlığım yerinde değil ve kutsallıkla aramdaki bağ yüzünden bir insan gibi kendini iyileştirme lüksüne sahip değilim.
Bu demek değil ki ben elinde balık ile senin suratına vuracak bir aptalım.
Malkavian denilince akla gelen o soytarı kişilikleri unutun.
Çünkü biz akli dengesi yerinde olmayan bir klanız.
Çocuksu ve ciddiyetsiz bir klan değil.
Yine de her şeye rağmen diğer klanların bizi böyle görmesini değiştirmeye çabalamıyoruz.
Çünkü bunun iyi yanları var. Küçümsenmek gibi.
Sosyal olarak Ventrue, Brujah ya da La Sombra gibi önde olmaya çalışmıyoruz.
Önde olmaya veya arkadan önü yönlendirmeye çalışan klanlar arasında bir tampon görevi görüyoruz.
Vampir olmak demek, bu hayata alışık olmak demektir.
Yani biz elbette politikanın içindeyiz.
Bazı şehirlerde birbirimize sıkıca bağlıyken, bazı şehirlerde birbirimizden haberimiz yoktur.
Gücümüz buradan gelmektedir. Çünkü hiç beklenmeyen hamlelerin klanıyız.
Akıl sağlığımızın iyileşememesi bize karşı kullanılabilen bir silahtır.
Ama bu mu cidden mükemmel planınız?
Of, tabii ki biliyoruz bunu bize karşı kullanacağınızı.
Bu yüzden bazen paranoyak, bazen depresifiz.
Kimi zaman çok samimi, kimi zaman çok soğuğuz.
Hepimizin iyi ve kötü günleri var elbette. Ama bazen bilerek iyi günümüzde kötü günümüzdeymiş gibi davranıyoruz.
Zayıflığımızın ne olduğunu bilemezseniz bize dokunamazsınız.
Bizi anlamaya çalışmak aynaya bakmaktır.
Ama dikkat et, bazı aynalar sadece yansıtmaz.
Arkanı döndüğünde sana bakmaya devam eder.
Kimi aynalar ise <laughs> çatlaktır.
Bölünmüş kişilik bozukluğuna sahip vampir performansım nasıldı?
Beğendiniz mi?
Um, <clears throat> Takım Elbiseli S T olarak Malkavian elderi Victor'a güzel performansı için teşekkür ederim. Videomuzu bitirmeden önce size önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum.
Her türlü zihinsel rahatsızlık son derece ciddiye alınması gereken oldukça hassas bir konudur. Herhangi bir masada mizah malzemesi olmamalı, karikatür karakterler yaygın tabiriyle fişmank aracılığıyla bir komedi unsuru olması normalleştirilmemeli ve özellikle karakterinize istediğinizi yaptırmak adına bir kılıf olarak kullanılmamalıdır. Sevgili takipçilerimizden ricamız bu konuda hassasiyet göstererek bu kültürün kendi masalarında da yayılmasını sağlamaları ve el birliğiyle daha güvenli oyun masaları oluşturmaya destek olmalarıdır.
Bu evren hakkında yüzlerce kitap yazılmıştır. Eminim ki bu sayfada anlatılanlardan farklı bilgilere ulaşabilirsiniz. Unutmayın, şartlar değişir, ittifaklar bozulur ve görünenden ötesi olabilir. Size iyi geceler dilerim.